Evet Yasin Bey hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Gel bakalım yaklaş. Yasin Bey arkadaşı Özcan Tunç kardeşimizle beraber gelmiş. Şunu kapatalım. Alemdar'dan getirmiş arkadaşını. Özcan Bey gel kardeşim.
Buyur abi.
Şöyle bak.
Geldim abi.
Bu getirdiğinde böyle miydi bu satır?
Yok abi.
Gel yakından çek satırı Yasin. Şu şeye bak. Güzelliğe bak. Şu şahesere bak. Satırın böyle miydi abi?
Öyle abi.
Ağzı böyle miydi?
Yok abi. Çok bozuktu.
Heh. Nasıl şimdi? Gör Emre. Görüyor musun? Kağıdı nasıl kestiğini.
Öyle abi.
Buyur abi.
Tertemiz.
Allah hayırlı etsin.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Bıçakların da orada var. Bıçakları da göster.
Teşekkürler abi.
Bileceğiz inşallah. Çayımızı içeceğiz. İnşallah yolcu edeceğiz. Bıçakları da biliyoruz şimdi.
Evet Özcan Bey, görüşünüzü alalım.
Görüşünü hemen söyle. Elinde bak hazır.
Valla abimizin eline koluna sağlık. Ben hani çoğu kişiye yaptırdım. O kadar randıman alamamıştım. Abimiz gerçekten işini el edecek. Başka bir şey yok. Yani eline koluna sağlık derim.
Eyvallah kardeşim. Allah hayırlı etsin.
Ne demek abi benim.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Paketleyeceğiz. Bir şeye vurayım da.